Mucize bir ürünle tekrar sizlerleyiz. Magic Box, Kore, Japonya, Amerika ve şimdi de Türkiye'de bizlerle. Sıcak ve soğuk kullanabileceğimiz bir fizik tedavi ürünü. Evinizde kendiniz çok rahatlıkla fizik tedavinizi kendi kendinize yapabileceksiniz artık. Magic Box'ı sıcak ve soğuk olmak üzere iki şekilde kullanabiliriz. Sıcak olarak bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçlenme, eklem romatizması, çocuklarımızın altını ıslatma problemlerinde, kulunç ağrılarınızda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Magic Box'ımızın soğuk kullanımında ise migren, varis, şiddetli baş ağrılarınızda, iltihaplı romatizmalarınızda, kırıklarda, yanıklarda ve yumuşak doku lezyonlarında direkt cildinize temas ettirerek kullanabilirsiniz. Şimdi de mucizevi ürünümüz Magic Box'ın kullanım şeklini görelim. Magic Box'ımızı sıcak kullanmak istediğimizde ürünümüzün içerisindeki çipe şu şekilde çıtlatmamız yeterli oluyor. Parafin kimyasal bir reaksiyonla birlikte ürünümüz ısınmaya geçiyor. Ürünümüzü şu şekilde masajlar düzenlediğimizde çok rahat ağrıyan bölgenize korsesiyle birlikte tatbik ediyorsunuz. Soğuk kullanmak istediğimizde ise ürünümüzü şu şekilde difriziniz varsa beş dakika, yoksa normal buzdolabınızın buzluk kısmında on beş dakika bekletmeniz yeterli oluyor ve direkt cildinize temas ettirerek kullanıyorsunuz. Ürünümüz Sanayi ve Ticaret Bakanlığımızın vermiş olduğu iki yıllık garanti belgesine sahiptir. Ve bu ürünümüz yedek parça veya tamirat garantisiyle değil, birebir ürün değişimi garantisiyle sizlere sunuluyor.